Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video paylaşayım dedim. Kümesimde biraz tadilat olduğu için uzun bir süredir hiçbir video paylaşmıyordum. Hala kümes daha tam olarak bitmedi. Şöyle güzel bir yakışıklı iki katlı bir salma aldım arkadaşlar. Tam da göremiyoruz şu an direkten dolayı. Şöyle göstereyim sizlere. Erkek salmamız burada. Kuşlarımızı ayırdık. Malum havalar çok sıcak. O yüzden kuşlarımızı da böyle güzel bir iki tane iki katlı salma alarak dişi ve erkek olarak ayırdım. Şöyle göstereyim salmalarımı da. Erkeklerimiz şu an hepsi dinlenmede. Şu an mamalarımızı veriyoruz. Evet, şu an mamaların üzerinde sizce şu kırmızı ve beyaz gibi görünen ne? Yorumlara bekliyorum. Şunlar sizce ne? Mamanın neden üstüne koydum sizce? Sadece karıştırmadım mesela mamayla. Direkt üstlerine koydum. Ne olduğunu bilen bir arkadaş olursa sevinirim. Bakalım kuşlarınıza sizler neler veriyorsunuz? Bunları sizler de veriyor musunuz? Şöyle göstereyim mamamızı. Mama tarifi isteyen olursa tarif de verebilirim arkadaşlar. D M'den yazarsınız, yorumlara yazarsanız ben size yardımcı olurum oradan. Tamamen kendim yapıyorum mamamı arkadaşlar. Dışarıdan herhangi bir mamacıdan mama almıyorum. Evet, erkeklerimiz de böyle. Şöyle gösterelim, maşallahlarımızı alalım. Kümeslerim, kümesimizi biraz çeşitlendirdik. Güzel kuşlar da sahiplendik. İnşallah önümüzdeki sezon gayet güzel olacak. Şu yeşil kendi yavrum arkadaşlar mesela. Daha ilk tüyüne yeni girdi. Şöyle gösterelim. Kırık kuşlarımız da var. Jumbo, şu arkadaki mavi de benim kendi kuşum. Hatta yanındaki de babası. Şunlar babalı oğullu takılıyorlar. Şöyle genel itibariyle göstereyim yine. Yine şurada güzel erkeklerimiz var. Birkaç tane güzel yerlerden sahiplenme de yaptık tabi. Şöyle göstereyim. Bu sezon üretime ağırlık vereceğim arkadaşlar. Normalde iki sezona yakındır aşağı yukarı sadece üretim pek yapmıyordum. Kuşlar eşleşse de olur, eşleşmese de olur yapıyorduk. Bu sezon biraz ağırlık vereceğiz. Tabi salmamızın ışıklandırması da var. Şu an tam faaliyete geçirmedim. Burası da dişi salmamız arkadaşlar. Burada da dişilerimiz var. Yine mamalarımızı görüyorsunuz. Sizce üzerindeki kırmızı toz ve beyaz toz ne? Yorumlara bekliyorum tekrardan. Burası da dişi salmamız. Şu an birbirlerini yiyorlar erkeksizlikten. Şöyle göstereyim. Aşağı yukarı bir on kuş falan eşlemeyi düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Dişilerimiz de hazırlanıyor. Bakımlarını yaptık. İç dış parazitlerini uyguladık. Şu an dinleniyorlar. Mama takviyesi yapıyoruz böyle görüldüğü gibi. Daha da bir sürü ek gıda takviyemiz olacak. Sezona bomba gibi girmeyi düşünüyorum.
Salma ihtiyacım olduğu için aldık. Havalandırmamı değiştirdim arkadaşlar. Komple şöyle uzaktan şöyle göstereyim sizlere de. Yeni bir havalandırma aldık. Borusunu falan taktım ama şu an tam faaliyette değil. Onda birkaç güne faaliyette olacak inşallah. Bu sezondan kalan sadece bunlar kaldı takım olarak. Bunların da yavruları var. Şöyle göstereyim. Ben geldim diye yemiyorlar. Normalde mama yiyorlardı bunlar da. Şöyle göstereyim. Yavrumuz yeme düşmek üzere. İki tane de yuva da var. Burası salma kümesimiz. Diğer salmam. Beni takip edenler bilir. Bu da başka bir salmam. Bunu belki sökebilirim. İhtiyacım olmayabilir. Şu an kararını vermedim. Kümeste de bayağı bir yer kaplıyor şu an. Dediğim gibi daha karar vermedim. Bakacağız. Evet. Mamamızı yiyorlar görüyorsunuz. Burada daha çok ıskarta kuşlarım var. Tüy sorunlu. Yağ bağlamış kuşlarım duruyor. İşte tüyleri dökülüp çıkmayan kuşlarım var. Yeme düşmüş yavrularımı buraya atıyorum. Öyle genel itibariyle bu kümesin, bu salmamda da böyle. Şöyle göstereyim. Lütfen yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorum yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.